Evet sevgili seyirciler, dünya şampiyonu ikincimiz Eylem kardeşimiz aramızda. Tüm alkışlar Eylem kardeşimize diyoruz.
U on yedi Dünya Güreş Şampiyonası'nda kadınlar elli yedi kiloda ikinci olan Eylem Engin, memleketi Edirne'nin Süloğlu ilçesinde davul zurnayla karşılandı. İstanbul Başakşehir Spor Kompleksi'nde geçtiğimiz gün düzenlenen U on yedi Dünya Güreş Şampiyonası'nda Japon rakibine finalde mağlup olan Engin, gümüş madalyayla memleketine döndü. İlçe meydanında yaklaşık iki yüz kişi bugün Engin'i karşıladı. İlçe Kaymakamı Özgür Kaya ve Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran, Engin'in başarısını kutlayarak çiçek takdim etti. Başkan Ormankıran, başarısından dolayı Eylem Engin'i tebrik ederek desteğinin devam edeceğini ifade etti.
Öyle mutluluk yaşattın ki bize Eylem kızım. Öyle gurur yaşattın ki ilçemize, ilimize, ülkemize, dünyaya adımızı duyurduğun için öyle mutluluk yaşattın ki sana ne kadar teşekkür etsek, seni ne kadar övsek azdır diye düşünüyorum. Bu Süloğulların huzurunda şahsım adına, belediye başkanlığı adına bir kez daha sana teşekkür ediyorum. Ben şimdi bütün Süloğulların huzurunda senden şu sözü almak istiyorum. Allah kısmet ederse bir dahaki sefere dünya kilo, kilonda dünya birinciliğini senden istiyoruz. Yeter mi? Yeter mi?
Yetmez.
Ne istiyoruz? Ne istiyoruz? İlimizi, ilçemizi, Türkiye'yi olimpiyatlarda, olimpiyatlarda bakın olimpiyatlarda temsil edecek kızımız, Eylem kızımız.
Eylem Engin de hedefinin iki bin yirmi sekiz yılında olimpiyatlara katılmak olduğunu söyledi.
Bu sene önce bir ufak bir sakatlığım var. Onu tedavi ettirip önümüzdeki sene Dünya Şampiyonası'nda kemeri almak istiyorum. Ve iki bin yirmi sekiz senesinde de olimpiyatlara katılıp en güzel şekilde temsil etmek istiyorum. Valla çok güzel bir duyguymuş. Biraz da heyecan yapmadım değil bu kalabalık karşısında. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varlar.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bundan seneler önce kadından güreşçi mi olur diye bir söz vardı. Bunu büyük ablalarımız kırdı bu sözü. Ve şimdi önümüzü açtılar. Ve biz de ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye devam ediyoruz.